Merhaba arkadaşlar, bugün sürekli arkadaşlar bugün sürekli bakın. Ben neyi açtım? Bunu açtım. <laughs> Bunu açtım arkadaşlar. İlk defa açıyorum. Ben bugün daha bunu açtım. Eh, neyse. Haydi bakalım arkadaşlar, bu sefer normalini oynamıştık. Yeni bir güncelleme sonra da şey geldi. Doors iki geldi, onu oynayamıyorum. O yüzden oyunu bitirmedim. <laughs> Ama neyse, bunu oynayacağız bir kere. Ben hiç oynadım, oynamadım. Bir kere oynadım. Şu an oynadım yani. Ama kaybedince yani video çekesim geldi. Ben de çekeyim dedim. Çektim işte. Hadi bakalım. Başla. Başlasana. Hadi. Neyse, bu başlayana kadar bekleyelim. Arkadaşlar oyun şu anlık başladı. Arkadaşlar ben nasıl Roblox oynuyorum? Tabii ki de V P N. V P N diyorum ya. Neyse. Ben V P N diyeceğim. V P N. İşte V P N'yi kullanıyorum. Hadi bakalım, birinci kapı başlıyor. Ve hemen. Koş koş koş. Hemen hemen hemen. Hayır. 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 Buradan devam. Hayır. Saklan. Ambush gibiydin kardeş. Lan o ne lan? Bayılmadım. Ama çok zor yapmışlar lan, bu ne? Geliyor yine. Çık. Yapamayacağımızı düşünüyorum ben.
Allah! Hay senin arkadaşlar, yapamadığımız için bay bay. Bu ne lan? İlk önce şunu okuyayım. Çok da okuyamıyorum, o yüzden benim İngilizcem yok. Neyse videomuz bu kadar, bay bay. on ikinci kapıdaymışız ya, uf. Neyse bay bay.